Sahil güvenlikteki Ali ile konuştum. Valizin fena durumda değilmiş. İstettim geliyor.
Sağ ol.
Bitti mi?
Evet.
Heh. Biraz uyu istersen. İyi gelir. Çorba yaparız. Malzemeleri falan hazırlarım. Sen de dinlen.
Hani kimse gelmezdi buraya?
Gelmez gelmez bizim Gavruk'tur eşyalarını getirdi. Sen keyfine bak. Hepsi bu mu lan? Bu mu çıkmış?
He, bu kadar.
Var mı başka bir şey?
Adı esasdan Mavi'miş. Kimliğinde öyle yazıyor.
Mavi. Kim acaba?
Anlamadım.
Ya neyse, var mı başka bir şey onu söyle.
He vah, bu kaptanlık belgesinde de sorun çıkmış. Kayıtlarda bulunmamışlar. Şimdi ben sorduruyorum, bu İstanbul'da falan soracaklar.
Sahte mi yani? Anlamadım.
Valla ben orasını bilmem ama komutan olabilir dedi.
Aklımıza gelen başımıza geldi Gavruk. Bu kadın bildiğin ölüme gitmiş. Derdi Gosadası falan değil.
Bir derdi oldu kesin ama yaşamak istiyor mu istemiyor mu? Orasını sen bileceksin efendim, sen buldun.
Sen dediğim gibi bizim bilişimdekilere söyle. Bu kadınla ilgili ne kadar bilgi varsa hepsini yanına toplasınlar. Kahraman da bu işteki payı neymiş öğrenmeye çalış. Sen anlatmaz ama ben onu konuşturmasını bilirim. Ona bizzat böyle söyle. Tersaneyi de ara. Mavi ararsa gitmek isterse, marinadan birine ulaşmaya çalışırsa gevelesinler, kapatsınlar, beni arasınlar. Biliyorsun Gavruk, kanatlarını açanı durdurmak zor oluyor. Aklı başında sağ salim. Gideceği yere biz götürem de. Şimdilik bir şey yapmasına izin vermeyelim.
Sen konağa ne zaman geleceksin efendim? Soran eden olursa ne diyeyim?
Ya oğlum nasıl geleyim ya? Beni en iyi sen anlarsın.
Ne olduğunu ne bittiğini bir anlayayım da öyle gelirim.
Doğru diyorsun. Ben şimdi sen ne dediysen bir bir onunla edeceğim. Sen de aklına bir şey takılı, bir şey lazım olur falan ara beni.
Tamam sağ ol Gavruk, sağ ol.
Olanla doğana çare yok demişler arettik. Tüketme kendini. Sen ne edeceksin onu düşün.
Hiç bir bilsem, bir bilsem. Elvan bunları duyarsa kızın yüzüne nasıl bakarım ben? Kız beni anası biliyor. Asıl Yahya'ya ne derim? Gerçekten kusur Elvan'da, bu bebek de kendinden sanıyor. Ah ben ne için aletlik, ah benim ışık kafam.
Sen böyle bana anlattığın gibi Sancar'a da anlatıverirsin. O belki bulur bir hal çaresi.
Konuşacaksın, anlatacaksın emmi. Oğlan da bir durduğu yerde durmuyor ki.
Bir sakin ol canım. Bu Dudu da hemen yarın doğuruyor değil ya. Elbet uygun bir vakitte anlatırsın derdini Sancar'a.
Doğru diyorum. En iyisi Sancar'a anlatmak. O bir hal çaresini bulu, kimseye belli etmeden uzaklaştırır Dudu'yu. Ben de bu azaptan kurtulurum. Doğru diyor. En iyisi Sancar'a anlatmak. Sağ ol.